Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine sizlerleyim. Bugün modifiye serimizin ilk videosunu çekeceğim. İlk videosunu çekerken modifiyeme lastiklerle başlayacağım. Çok güzel iki takım lastik buldum. Pardon, bir takım lastik buldum. Şimdi onları taktırmaya gidiyorum. Ondan sonra bir sürü sipariş verdim. Ee, özellikle hem kask olarak hem kaskımı modifiye edeceğim. Güzelleştireceğim. Ondan sonra e, buraya bir telefon tutacağı aldım. Çok güzel. Telefonumu böyle yan koyacağım buraya. Komple navigasyonu falan bakarken hiç zorluk çekmeyeceğim. Onun haricinde de e, GoPro'm için koruyucu ekipmanlar aldım. Aldım da aldım. Şimdi çok güzel. He. En önemli şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Kask içi, mikrofon, adaptör, ne var ne yok. Onları da aldım anasını satayım. Kıydım paraya. Kim için? Sizler için. <laughs> Evet, bakmayın aslında şu sıralar canım moralim o kadar sıkkın ki anlatamam size ama zaten size de anlatmak veya yansıtmak istemem. Niye? Zaten o kadar derdimiz var arkadaş. O kadar problemimiz var. Hepimizin ayrı ayrı. Niye birbirimizin derdini şey yapalım ki, dertlenelim ki, değil mi? Zaten bizimkisi bize yetiyor. Thank you. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi ses kalitemiz ilerleyen süreçte bir sonraki videolarda daha güzel olacak. Rüzgar sesini almaması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Arkadaşlar yani bu iş o kadar masraflı bir iş ki bakmayın yani böyle kolay duruyormuş gibi gözüküyor ama yani elini bir şey attığın zaman o onu alıyorsun, olmuyor. Yani olmuyor dedim, ekstradan parçalar daha gerekiyor. Onları da alıyorsun. Onu alıyorsun, ekstra bir parça daha istiyor. İstiyor da istiyor. Yani şu anda elimdeki imkanlar varken de ee, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Motorunuz çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz acaba? <laughs> Kolay gelsin. Lastik almaya gidiyorum ya. Yaka yaka anasını satayım. Şimdi lastiğin markasını, modelini söylemeyeceğim. Ee, vardığımda size göstermek istiyorum. Lastik sıfır. İki kartonun arasından geçerken direkt. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Telefonda görüşmüştük abi, bugün de bu S yirmi iki için gelmiştim.
Tamam, okey. Evet, iki dört yüz bir de e, yüz yirmi yetmiş on dokuz Bridgestone vardı.
Evet abi.
Gece sen mi yazdın abi?
Tabii ben konuştum, ben konuştum. Ben gece on ikide desen normalde ben çalışanım ha.
Evet.
Ha telefonla satış yapıyorum. Mantığa bak. Doğru mu?
Aynen abi. Ama işte ekmek teknesi.
Olmuyor yani, o sefer de bakmasan da olmuyor. O zaten ehli keyif o ya.
Evet abi zaten keyifçi.
Ya anda öyle.
Görüşürüz abi.
Abi kolay gelsin.
Hayırlı akşamlar abi. Evet arkadaşlar, lastiklerimizi değiştik. Şimdi frenlerimizi ayarlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, balataları sökülüp takıldıktan sonra sökülüp takıldıktan sonra lastikler, ee, balatalar şişmesi gerekiyor. Onları da hallettik. iki yüz kilometre bir rodajı gibi bir şey var arkadaşlar bu motorlarda ki ya da gelen olarak lastiklerde ee, iki yüz kilometre gittikten sonra o üstündeki mumu atıyor. Dikkatli ol dedi. Ani gaz açma dedi. Ani fren yapma dedi. Tamam, eyvallah. Şimdi Sultan Gazi Habibler. Yolumuz buradan devam edecek. Hoppa hoppa Gangnam Style. Genel olarak şunu sevmiyorum. Yani bu benim hayatımın her döneminde, her şeyinde var. Bir şeye alıştıktan sonra onu değiştirmeyi sevmiyorum ama gel gelelim ki hayat bizi onu değiştirmeye yöneltiyor.
Mesela oynadığım bilgisayar oyunda da Ride dört oynuyorum. Şimdi Ride dördün devri bitti. Ride beşe geçildi. Yani o alışma sürecini sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Ama ne yapalım, gel gelelim ki hayat böyle ilerlemiyor. Keşke her şey bizim keyfimize göre ilerlese, keyfimize göre hareket etse. Yalnız abiler o kadar sıcakkanlı, o kadar sevecen insanlar ki eğer yolunuz düşerse lastik cenneti olarak da aratabilip sahibinden nokta com'dan veya internet sayfalarından bakabilirsiniz. Yanlış anlamayın arkadaşlar, reklam almadım. Yani reklam almadım ama abiler çok sıcakkanlılardı. Aldığı paranın hakkını veriyorlar. Öyle söyleyeyim ve zaten reklam almama gerek yok. Fiyatları çok uygun. Haberiniz olsun. Benden söylemesi.
Ne oldu?
Usta ne oldu bana usta?
Bir şey yok lan.
Usta ananı sikeyim usta.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün yine modifiye serimize devam edeceğiz dedik ama neredeyiz? Başka motordayız. Bu sefer ne oldu? Tahmin edin. Ettiyseniz konjektörümüz, konjektörümüz dedim pardon. Hmm, sargımız patladı. Sargımız patlayınca da yalan oldu. Şimdi evet kanki.
<laughs> Bir insan kamerada çıkınca neden utanır? Vlog niyetine mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Ana hatıra mı? Atıyorum bir yere.
YouTube kanki atıyorum ya. Takip bak, yaz oraya Secret Rıder.
Atıyorsun ha, çok güzel. Hastisi o sen misin?
Hmm, vallahi.
Yemin et. Ben TikTok'ta takip ediyorum seni.
<laughs> Yapıştırıyoruz işte. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eski motor işte.
Hmm. Çok güzel. Görüntü kalitesi de güzel.
Hava o kadar sıcak ki yaz görüyorum, bu kadar sıcak.
O gün en sıcak gün vardı ya, o gün.
Hmm.
Motor çalıştırdığım gibi ikide çalıştırıyor her şeyi, harareti.
Oradan ne yapıyorsun? Su mu doldurdun buraya?
Nereye?
Ne yaptın da sıkıyordun onu şimdi?
Ya kapağını şey açmıştım.
Hmm.
Antifriz eklemiştik, ufaktan açık kalmış. Bak.
Bir de normal akın akın geliyorlar.
Tavuklara da makas. Arap ipneler.
Nasıl?
Fena değil de bir ibnelik var sanki.
Oldu mu ustam?
Abi bunun akü herhalde temassızlık var.
Olacak inşallah.
<laughs> Temassızlık var.
Şey.
Ramazan.
Çalışmıyor ya abi.
Akü çalışmıyor.
Şarj etmiyor demiyor, temassızlık var.
sekiz tornavidayı ver bana.
Bunun koltuk açılmıyor.
Ya komik adamlara işi parça parça söylüyorsun. Sonra diyorsun ki abi yarım saate motoru teslim etmem lazım.
Abi beni çekecek mi? Ne oldu?
Gel seni de çekelim.
Çektin mi abi?
Almanya'dan geldim. Hip hop yapacağım.
Yok. İki ay önce.
<laughs>
Ne oluyor oğlum sen?
Ciddi abi. Öyle deme.
Nereye atıyorsun abi diye?
Abi yara yemiş herhalde.
YouTube kanalımız o Secret Rıder, takip edersiniz.
Ne tıkayacaksın oğlum, kırık o.
Tamam söyle olsun.
Ne yapayım ben?
Doğum günü hediyesi.
Kardeşim.
Oğlum ne kadar aradık lan ondan.
Ekim'in
Yo kırık ya buradaki biliyorduk.
He.
Ekim'in on günü doğum günüm var haberin olsun.
Kısa mı geldi?
Teması yok oğlum, normal.
Ya akü ölü mü bir şarj etmiyor ki.
Öyle zaten.
Diyorum ki abi diye temassızlık var ya. Beni çıldırtıyorsun komik ya.
Ya bunlar ne olmuş oğlum?
Komik bunlar oksit yapmış.
Bunun ya.
Güzel oğlum.
Konuşmuyor musun abi?
Bunlar köpek alacak, sen değil. Çalışıyor mu şu an? Çalışıyor bakayım.
Çalışmıyor.
Ne nasıl çalışacağız?
Vallahi takviye yapacağız. Ya abi bunlar Daltonlardan ya. Dalton sahnesi ya.
Ananı sikeyim, ben aradığım şeyi buldum lan.
Ne? Yok mu?
Oğlum ne zamandır onu arıyorum ben.
Ne? Varmış motorda.
Çek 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 çek.
Abi bak şase çek abi, şase çek, şase çek.
Abi kaç gündür onu arıyoruz biliyor musun?
Motor benim bana ait değil çünkü. <laughs> Motorun sahibi başka. Asıllar abi sa sahibi var ya tam bir o.
Kaç gündür onu arıyoruz abi.
Tamam. Abi sen o kaydı sil de.
Geçen
Tamam, keserim ya oraları, sen sıkıntı etme.
Bak onu biliyor musun?
bir şey, telefonumu getirin de şeyi göstereyim. WhatsApp durumunu.
Sil sil sil.
Ramazan.
Heh.
Takviye bas, şey, motor çalışsana da.
Testi değil değil mi?
Koş bir tane büyük yüz sargı al gel.
Sargı. Sargı mı?
Sargı veya konjonktör.
Şarj ediyor mu?
Etmiyor.
Akü ölü olabilir mi?
Etmiyor. Akü sağlam.
Bana ne abi? Birine kadar var mı elinde? Abi takalım koltuğu. Beni ilgilendiren bir durum yok burada.
Akü almıyor musun?
Aküde bir şey yok diyor adam. Çalışıyor akü. Adam akü çalışıyor değil mi? Ne? Akü çalışıyor.
Akü sağlam.
Ne yok? Konjektör ve sargı mı? İkisini niye değiştirmek gerekiyor?
İkisinden biri diyor oğlum adam.
Hayır, ikisini değiştirmek gerekiyor diyor. İkisi mi, ikisinden biri mi?
İkisi.
Ortalama üç lira.
üç milyar işçiliksiz.
İşçilik ne kadar? yüz lira. Ne kadar?
Yedi.
Yedi mi?
Yedi oldu mu?
Vay anasını ya, harbiden oldu mu? Saat kaç lan bak bak. Altı buçuk. Altı buçuk. Oğlum hayırdır lan, yedi mi? Bizi mi kandırıyorsun? Abi topla şunları. Bana sadece sekiz cılcılla dört alyan kalsın.
Bir sıfır. Mes. Neredesin lan?
Hiç altına. Gel buraya gel.
Gel.
Evet arkadaşlar. Bir sorunu da bertaraf ettik. Bir sorundan da kurtulduk.
Hava da serinledi. Oh! Ve sonunda vallahi kafamdan büyük büyük kalktı. Rahatladım yani. Evet. <laughs> Modifiye serimiz devam ediyor.